Merhaba, ben Doktor Koray Topçu, çocuk cerrahisi uzmanıyım. Hastanemiz çocuk cerrahisi açısından özellikle yeni doğan cerrahisi ve acil çocuk cerrahisi vakalarıyla definitif çok önemli ameliyatları yapan bir merkezdir. Merkez Prime Hastanesi'nin hem yeni doğan yoğun bakımı hem de ameliyathanesi her türlü çocuk cerrahisi vakası yapmak için dizayn edilmiş ve organize edilmiştir. Gerek anestezi ekibi gerekse takip ekibi bu vakaların hepsini bilir. Çünkü biz çok uzun yıllardır zaten hem yeni doğan cerrahisi yapıyoruz hem de definitif çocuk cerrahisi vakaları yapıyoruz. Özellikle olarak özefagusta ve bronşta yabancı cisimleri yapıyoruz acilen. Hirschsprung hastalarında transanal endorektal pull-through ameliyatlarını yapıyoruz. Tüm üriner sistem ameliyatlarını gerçekleştiriyoruz. Buna hipospadias ve vezikoüretral reflü kapalı cerrahileri de dahil olmak üzere. Bunun dışında çocuk cerrahisi nosyonu içerisinde var olan tüm ameliyatlar hastanemizde gerçekleştiriliyor. Takipleri de gerçekleştiriliyor. İyi bir ekiple, iyi bir donanımla çalışıyoruz. Merkez Prime olarak umarım hiç hastalanmaz çocuklarımız ve bebeklerimiz ama hastalandığında iyi bir alternatif olduğumuzu düşünüyoruz.